Evet yanımızda bir arkadaşımız var. Hi Nikita. Uh, where are you from? Ukraine. Kiev. Ukraine. Kiev. Okay. Uh, what about you uh, in here? What? What about you uh, in here? What? Uh, what do you now in here? Uh, what about uh, what about you now for? Ne durur? Uh, you want bomba? You want a G with the big boss? <gülüyor> <gülüyor> ya bu çocuk cahil ya. İngilizce bilmeyen cahil çocuğa denk geldik. Ee, İngilizce ne anlıyor ne konuşuyor. Ben tabii kolej mezunu bir savaş muhabiriyim. İlkokuldan beri bu şekilde İngilizcem var bu seviyede. Lower intermediate. Yani. Ama e, bilmiyorum. White please. White we are live ya. Live ya. Hayır, hayat zor. Gerçekten bir dil bir insan bir dil bin Nisa anlaması da zor konuşması da zor bileceğim. Avrupa'nın ortasında İngilizceyi bileceğim.